Milyonlarca kitap, seçkin yayın evleri, yazarlar ve imza günleri, konferanslar, seminerler ve çeşitli etkinlikler. Konyalıların beklediği tarihler geldi. Kitap günleri kapılarını açtı. Yayın evleri kitaplarını okurların bütçesine uygun şekilde satışa sunarken kitap tutkunları ise bu fırsatı kaçırmıyor. Herkes tek noktada bir arada. on sekiz yirmi altı Ekim tarihleri arasında kitap severler Selçuklu Kongre Merkezi'nde tek çatı altında.
Her sene geliyoruz. Çok da memnunuz. Her sene de böyle olmasını isteriz.
Ben de her sene geliyorum. Ee, gayet memnunum. Bu konuda belediyemize çok teşekkür ediyorum.
Harikaydı, çok güzeldi.
Kitap alıyoruz, daha uygun fiyata alıyoruz. Çok beğendik.
Yoğun bir katılımla açılış gerçekleştiren Konya Kitap Günleri üçüncü gününde de binlerce kişiyi ağırladı.
Evet, çok geniş, çok büyük, gezilecek çok yer var.
Fuar nasıl buldun?
Fuar aşırı güzel. Ben aşırı, zaten görünüm mükemmel. Yukarıdaki üst kattaki şeyler, dekorasyonlar çok güzeldi.
Ne aldın peki?
Cinayet kitabı diye bir tane kitap aldım.
Geçen sene katılmış mıydın?
Geçen sene de gelmiştim. Geçen sene göre daha çok kitap gelmiş.
Ama hani gerçekten güzel. Buradan da belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çocuklarımla beraber kitaplarla hemhal olmak için şöyle bir dolaşıyoruz.
Kitaplar çok güzel.
Çok güzel.
Evet, ilk defa geliyorum. Çok güzelmiş, çok ilgimi çekti bazı şeyler.
Fuarı güzel buldum.
Buraya ilk defa geldim. Oldukça tasarımları falan çok ilgi çekici, güzel. Alışveriş yapmayı falan düşünüyorum. Kitaplar da oldukça iyi görünüyorlar. Bir sürü kitap olduğu için seçemiyorum kitapları.
Çok böyle mistik, sessiz, çok güzel. Hani böyle gürültünün, şaşalı müziğin olmadığı, ne bileyim, hoş bir yer yani.
Konya Kitap Günlerini ön plana çıkaran özelliklerden biri de yazarları okuyucularıyla buluşturmak. Yine bu yılda birçok yazar ve alanında uzman isim sevenleriyle bir araya geliyor. Onlardan biri de sekiz yıllık yazı deneyimini bir kitapla taçlandıran Gülsüm Özkan.
Kitaplar e, ruhlarımızı hiç tanımadığımız insanlarla buluşturuyor. O yüzden e, mükemmel bir doyum oluyor.
Özkan ilk kitabı olan Oldu İşte'yi şöyle tanımladı.
Biraz hayatın bir e, mottosu gibi. Çünkü bazen bir şeyi çok istiyoruz, olmasını istiyoruz, istiyoruz. O olunca da oldu işte diyoruz. Bazen de hiç beklemediğimiz bir şey başımıza geliyor. Ne diyoruz? Oldu işte ya. Hayatın bu gelgitlerini anlatan, yazarlığımdan demetlenmiş bir kitap.